Dokuzuncu ev haritamızda üçüncü evin tam karşısında yer alan önemli deneyim evlerinden biridir. Burası da bizim yaşamdaki deneyimlerimiz ve öğrenimlerimizle çok alakalıdır. Doğal burcu yaydır. Jüpiter tarafından yönetilir. Ateş elementinin eril nitelikli bir evidir. Tam karşısında üçüncü ev yer alır ve haritanın güneybatı yönünde konumlanır. Burası özellikle bizim için uzak olan yerler, yabancı kültürler, uzak seyahatler, yüksek öğrenim, akademik kariyer, yabancılarla kurduğumuz iletişimler, ticari faaliyetlerimiz, bunun yanı sıra mesleğimiz ve kariyerimizle de çok bağlantılı bir evdir. Tüm hukuksal deneyimlerimiz, başkaları, öğrenimlerimiz ve başkalarıyla kurduğumuz iletişimler, medya, yayıncılık gibi kavramlar, zihinsel faaliyetlerimiz, bilgi birikimimiz, kültür seviyemizle de çok alakalı bir evdir. Yöneticisi Jüpiter'in etkisiyle beraber burası aslında yaşamda bizim daha çok özgürleştiğimiz, başka farklı deneyimlerle, kültürlerle biraz daha geliştiğimiz bir alandır. Tüm evrensel düşünce, dinler, din, felsefe, inanç sistemleri, manevi yönümüz, gücümüz yine dokuzuncu evle alakalıdır. Bu evi yöneten burç, yerleşen gezegenler, onların yaptığı açılar, yönetici gezegenin haritadaki yerleşimi, bunların hepsi bizim dokuzuncu ev potansiyellerimiz hakkında bize önemli bilgiler verecektir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz